Emin önünde kuyruklar uzadı mı? Uzadı yani. O puzun kuyruklar var. Allah'ın haram saydığı kumar. Allah'ın haram saydığı lanetlediği, şeytanın pis işleridir dediği ayeti kerime dediği Maide suresinde adına da milli denilen ama kura, kumarın da şahı olan piyango. Milli falan demeyin. Şimdi burada yoktur tabi cebinde olan yoktur ya da almayı planlayan burada yoktur. Ben ondan böyle çok keskin konuşacağım. Varsa da çıkışta yırtar işte. Hep söylüyorum ben sözüm meclisten dışarı hani derdiyle ya, yani sözüm meclisten dışarı ulan dışarıdakilere söyleseydim çıkarım dışarıda anlatırdım ben bunu yani. Sözüm meclisten içeri yani burada konuşuyorsam sözüm buradaki adamlara sözün meclisten olduğu gibi içeri hepimiz üstümüze alınalım. Ben başta olmak kaydıyla hepimiz söylediklerimi, söyleyeceklerimi üstümüze alınalım. Ben piyango nedir bilmiyorum. Ama üstüme alınayım yani bende. Ayette diyor bak. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsüm min amel şeytan. Sayıyor burada. içki, kumar, fal okları tek tek sayıyor. Burada bir, bu ayetin içinde bir sürü var. İçki, kumar, fal bakmak, falcılık. Kumar diyor şeytanın pis işlerindendir. Pisliktir kumar. O kuyruğu ben görüyorum yıllardır. İstanbul'da yaşamadığım, okuduğum dönemlerde de, misafir olarak geldiğim dönemlerde kuyruğun içinde sakallı, başı örtülü başı örtülü, beş vakit namazlı, ev sevdasıyla gözü kararmış, şaşkın Müslümanlar, ahmak Müslümanlar o kuyrukta pisliğin peşinde koşturuyorlar. lamın lam suyunun peşinde koşturuyorlar. Bir de böyle bir haram yarın ahirette büyük bir cezası olacak olan bir işin adına da nimet demişler. İslam hukukuna göre söylüyorum. Efendim diyor böyle bir şey çıkarsa hafız okutacağım işte bilmem ne yapacağım. Bir sürü hayırlar planlamış. Şeytan onu öyle kandırmış. Diyor ki bak bu çeşmeden sidik akıyor ama sen abdest alabilirsin diyor yani. Sidik akıyor ama idrardan abdest alabilirsin kafasıyla. Cami yaptıracağım, mektep yaptıracağım, medrese yaptıracağım, okula bağışlayacağım. 50 trilyon çıkacak diyor. İslam hukukunda haram malın, haram paranın zekatı yoktur beyler. Haramdan kazanılmış bir malın zekatı yoktur. Kumardan kazanılmış, içki satışından kazanılmış, hırsızlıktan kazanılmış, faizden kazanılmış, ne varsa ne varsa isterse trilyon dolarların olsun. Bir lira zekat boynunun borcu değil. Ne kadar rahat değil mi? Dünyada rahat. Trilyon dolarların olsun haramdan kazandığın zekat geçerli değil. Ve diyor ki İslam hukuku, usulü din, haram maldan bir yere infak edip de yani bağışlayıp da camiye, kursa, talebeye, okula, medreseye bağışlayıp da bundan diyor bir sevap bulan küfre girmiştir, dinden çıkmıştır. Kaide bu. Ben uydurmadım bunu. Kaide bu. Yani piyangodan çıkan paradan, sayısal lotodan çıkan paradan, fal bakarken kazandığı paradan, faizden kazandığı paradan, şuradan buradan yani haramdan, içki satışından kazandığı paradan falan filan. Bunu da bir yere bağışlayıp da oh be sevap kazandık, iki talebe okuttuk, caminin elektrik faturasını ödedik, klimasını biz hallettik, halısını biz dürdük diyen kafir olur diyor İslam hukuku. Benim şimdi şu saatte, şu saatte gidin bakın o kuyrukta, cuma namazını bile ertelemiş ahmaklar vardır. Şimdi buradan çıkarsam diyor bir daha girersem bu kuyruk çünkü iki kilometrelik kuyruk oluşuyor. İki kilometre. Binlerce insan adının Müslüman olduğunu iddia eden insanlar orada. Bir de gidip oraya bir şey söylediğin zaman sana küfür ediyorlar. Ben geçerken söylerim çünkü. Bakarım böyle başı kapalı sakallı ya da yüzünde namaz alameti olan ne işin var lan senin burada derim yani. Korkmam ben. En fazla kafamızı gözümüzü yarar. Döver bizi. Bir de kaçarız. Erkekliğin onda dokuzu nedir? Kaçmaktır değil mi? Herkes biliyor. <laughs> Hızlı da koşuyordum eskiden ama bilmiyorum şimdi yaşlandım. Ondan uzaktan söylüyorum. Sesim gür. idare ediyoruz işi. Şimdi piyango dediğiniz şey böyle melun bir şey. Allah devletimizi bu pislikten kurtarsın. Şimdi burada biraz bir tık temizlenme harekatı var ama ben şunu diliyorum Yüce Rabbimden. Allah Celle Celaluhu bu topraklarda razı olmadığı ne kadar uygulama varsa kaldırtsın bize. Bizim elimizde bunu başarsın. Başaralım. Allah bunu bize nasip etsin. Piyango soymuş, içkisiymiş, fuhuşhaneleriymiş. Ne varsa razı olmadığı, haram kazanılan, Allah'ın buz ettiği, gadab ettiği ne varsa Allah bu nesle nasip etsin bunları kaldırmayı. Allah şeriat-ı Muhammed-i Garra'yı galip getirecek kuvveti bize nasip eylesin.